Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün herkesin zorlandığı bir konu var. Instagram profil fotoğrafı büyütme ile ilgili programlı programsız bazı belli başlı siteler var bizim de kullandığımız. Bunları size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Videoya geçmeden videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri desteklemiş olursunuz. Çok teşekkürler. Şimdi hemen videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar telefonunuzdan veya bilgisayardan fark etmez. Ben şu an bilgisayardan yapıyorum. Siz telefondan da yapabilirsiniz. Google'ı açıp Webhakim yazın arkadaşlar. Burada teknoloji ve sosyal medya haber sitesine girelim. Burada dediğim gibi hem programlı, programsız bir de bir taktik var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Sağ taraftaki arama bölümüne arkadaşlar Instagram yazalım. Burada Instagram profil fotoğrafı büyütme makalesini bulacağız. Şurada hemen arkadaşlar ilk sırada şu an Instagram profil fotoğrafı büyütme. Eğer burada ilk sırada çıkmazsa alt taraflara bakın. Siz de orada bulabilirsiniz. Ee, bu makaleye giriş yapalım arkadaşlar. Ben de size birlikte gireceğim. İlk önce göstermek istedim şu çok basit. Ee, hani bir uygulamaya girmeden falan web siteye girmeden şu var. Çünkü biliyorsunuz hani uygulamaya giriyorsunuz bazen hesabınız sıkıntıya giriyor. Hesabınızı çalabiliyorlar. Ben size burada en güvenilir, en güzel şekilde nasıl bunu yapabilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. Daha sonra tabii uygulamalar da var, ona da bakarız. Burada örneğin Muslera'nın Instagram'ına girelim. Oradan bulmaya çalışalım. Mesela şu fotoğraf sizde böyle link olacak. Burada profil fotoğrafını da göstereceğim bu arada. Eğer bu şekilde bir fotoğrafsa bakın şu altta adres çubuğuna U R L'nin sonuna media size large var. Yani bu o demek. Siz sadece şu kısmı alıp sonuna yapıştırdığınızda bakın şimdi bakın geldi. Bu şekilde küçük gelmesinin sebebi arkadaşlar zaten siz programda kullansanız ekstra atıyorum farklı sitelerden yapsanız yine o fotoğrafı gönderirler size. Çünkü kişi orada düşük kaliteli fotoğraf yüklediyse onlar size onu dört K olarak gösteremez arkadaşlar. Yani bunu bir yapay zeka değiller. Hani fotoğraf kalitesi falan çıktı derseniz diye söylüyorum. Neyse onu gösteriyor. İkincisi diyelim ki bu hesabın hemen şöyle yapalım. Mesela bu hesabın profil fotoğrafını büyüteceğiz, doğru mu? Şimdi bu hesabın şu kısmını alıyoruz biliyorsunuz zaten. Hesap bu. Burada şu site var arkadaşlar. Buna giriyorum. Burada alt tarafta bakın burada hesap hesap girmenize gerek yok yani. P P Downloader var. Profil Picture zaten biz bunu arıyoruz. Buna tıklıyorum. Bakın şurada username var. Buraya hemen o hesabın örnek ben bunu aldım. Siz hani örnek gösteriyorum şu an. Farkı yok. Aklıma bu Muslera'nın hesabı geldi. Hesabı yazdım. Continue dedi. Hemen baştan yapayım belki anlamadınız. Tıkladım. Buraya ara dedim. Hesabı arıyor şu an. Buldu. Continue diyorum.
Bakın hesap geldi. Tek yapmam gereken full size diyorum. Altta gördüğünüz gibi şu hesabın, bakın şu küçük fotoğrafı bayağı güzel bir hale getirdi. Yeni sekmede aç diyelim. Bakın bu şekilde çok da büyük bir şekilde geldi. Bu şekilde siz de istediğiniz hesabı yapabilirsiniz. Çok basit. Herhangi bir işte hesabınızı girmektir, şudur budur yok. Direkt siteden yapılabiliyor. Ee, yine konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Burada makaleyi de okursanız zaten bayağı anlatım da var burada. Ee, dediğim gibi yine yapamazsanız veya bizden istediğiniz şeyler olursa yorumlarda bizlere ulaşabilirsiniz. Farklı olarak Instagram'la ilgili mesela yine arama Instagram yazalım. Farklı sorularınız da varsa mesela burada birçok makale var. Buradan da Instagram'la ilgili trikleri, yani işte kendinize Instagram'la ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa makalelere bakabilirsiniz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu şekilde de göstermek istedik bunu. Dediğim gibi bir uygulamalara biz de güvenmiyoruz açıkçası. Hani belki güvenilirdir ama uygulamalar hesabınızı girip de bir sıkıntı yaşamayın diye böyle hem dediğim gibi ilk yöntem var. Direkt sonuna media size large yazıyorsunuz. O şekilde büyütüyor. Veya bu şekilde de hesabı girip kendi kendine otomatik de büyütüyor. Yani bir hesap girmedik gördüğünüz gibi. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.